Şampiyon kuşlar. Kuşlar dünyasında uçmaktan daha farklı yetenekleri olan türler de vardır. Örneğin devekuşu ve Road Runner, yani yol koşucusu isimli bu kuş, olimpiyat rekoru kırmış bir atletten daha hızlı koşabilir. Eğer insan, devekuşu ve Road Runner arasında 100 metre koşu yarışması yapılacak olsa, bu yarışı kaybeden şüphesiz insan olacaktır. Bir olimpiyat şampiyonu saatte 39 kilometre hızla koşabilirken, devekuşu saatte 60 kilometreye varan bir hıza ulaşabilir. Uzun bacakları ile bir adımda 3 metre mesafe kat eder. Bu kuşlar canlılar dünyasının en hızlı atletlerinden biridir. Penguenler de bir kuş cinsi olarak kabul edilir. Ancak kısa kanatları havada değil, suyun içinde ilerlemelerini sağlar. Karada oldukça hantal görünen bu sevimli canlılar suyun içine girdiklerinde adeta uçmaya başlarlar. Eğer penguenlerle insanlar arasında bir yüzme yarışması yapılsaydı, kaybedenler yine insanlar olurdu. Çünkü penguenler bir olimpiyat şampiyonundan 3 kat daha hızlı yüzerler. Üstelik bunu yaparken çok az enerji harcarlar. Bunun sebebi vücut tasarımlarının suda hızlı yüzmelerini sağlayacak şekilde yaratılmış olmasıdır. Suyun içinde adeta bir sürat motoru gibi hareket eden penguenler, karada yaşayan canlılar için de gerçek yüzme şampiyonlarıdır.